Hipnotikmiş. Kur'an'dan bazı hikayelerden de size örnekler vereceğim. Mesela Adem'le Havva hikayesinde ne kadar şey kodlanıyor biliyor musunuz? Kur'an okurken entellektüel olmanız gerekmiyor. Hatta bir denk gelmedi, bir fırsat bulamadım. Şöyle bir makale düşünüyorum. Kur'an'da hipnotik dil. Zor bir makale, bir fırsat bulunca yazacağım inşallah. Kur'an aslında, Kur'an'ın bir kısmı korteksimize hitap eder. Ne der? İşte Allah'ı görmüyor musunuz? Bulutlara bakın, evrendeki şunlara bakın. Bu neremize hitap ediyor? Korteksimize. Ama bazen subkorteksimiz, bilinçaltımıza hikayeler anlatılıyor. Kur'an ilginç bir kitaptır. Hem korteks hem subkorteks. İkisini de kullanır ama özde bilinçaltı kitabıdır. Bakın babaanneleriniz kitabı pataküte okumuştur. Hepsi öğrendiler ve hepsinin yaşamını etkiledi. Kur'an bu kadar az okunmasına rağmen yaşamı etkilemesi nedeni hipnotik bir kitaptır. Okurken hipnoz olursunuz. Farkında bile olmazsınız. Size öyle şeyler anlatır ki mesela Yusuf kıssası değil mi? Yusuf kıssasında bilinçaltına ne söyler? Bir babanın bir sürü oğlu olabilir. İçinde kötüler olabilir mi? Olabilir. İyiler olabilir mi? Olabilir. Bir iyi sonunda zafere ulaşır mı? Ulaşır. Bunların hepsi hikayenin içinde var. Hiç yazıyor mu bir yerde? Yazmıyor. Ve daha sonra kuyuya atabilirler mi? Atabilirler. Dünyada her zaman iyi insanlar var mıdır? Vardır. Ve anlatır, namus en önemli şey midir? Evet. Gibi bir sürü şey anlatır, anlatır. Yetişmek için bazen hapse düşülebilir mi? Düşülebilir. Ve her şeye pozitif bakmak gerekir mi? Gerekir. Bunların hepsi Yusuf kıssasının konusunda vardır. Bunu Kur'an'da diyor mu? Şimdi kıssanın özeti gelir. Tak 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 tak. Allah Teala böyle anlatabilirdi. Yusuf'un başına şunlar geldi, nedeni şunlar şunlar şunlardı. Niye dememiş? Gerek yok. Böyle daha güzel. Bakın böyle anlatabilirsiniz. Nuh kıssası, Musa kıssası. Musa kıssasında İsrailoğulların bütün kişiliğini görebilirsiniz. Ama niye? Tek tek Allah söylediği için değil. Hikayenin akışında kodlandığı için. O yüzden hikaye yöntemi ben İslami camianın ileride eğitimde en çok kullanması gereken hikayelerden biri olduğunu düşünüyorum. Şiirler, şarkılar, hikayeler. Gerçekten.